Tarihin tozlu sayfalarında baltasıyla destan yazan bir adam vardı. Bir dağın eteğinde tek başına düşman ordusunu durdurduğunda onu bir efsane sandılar. Ama o gerçekti. O sadece bir savaşçı değildi. Sadakati, cesareti ve Allah yolundaki yürüyüşüyle bir çağın kaderini değiştiren isimlerden biri oldu. Peki kimdi bu adam? Hangi sırları taşıyordu? Ve neden hala unutulmadı? Bu video sadece bir alpın değil, bir inancın, bir ruhun, bir medeniyetin hikayesidir. Turgut Alp, on üçüncü yüzyılda yaşayan Osmanlı Devleti'nin kurucu kadrosunda yer almış en önemli alplerden biridir. Ertuğrul Gazi'nin yanında savaşlara katılmış, ardından Osman Gazi'nin silah arkadaşı olmuş ve Orhan Gazi dönemine kadar yaşamış bir kahramandır. Turgut Alp'in ailesi hakkında net bilgiler sınırlıdır. Ancak Oğuzların Kayı boyuna bağlı bir aileden geldiği düşünülmektedir. Hayatını savaş meydanlarında, fetihlerde ve iman yolunda geçirmiştir. Ömrünün büyük kısmını Osmanlı'nın kuruluşu için adamıştır. Turgut Alp özellikle balta kullanmadaki maharetiyle tanınmıştır. Bu yüzden kaynaklarda Balta Turgut olarak da anılır. Kuvvetiyle efsaneleşmiş, tek başına bir orduya bedel denmiştir. Ancak onun asıl gücü, sadakati, sarsılmaz imanı ve liderlerine bağlılığıdır. Ertuğrul Gazi'ye, ardından Osman Gazi'ye ve son olarak Orhan Gazi'ye hizmet etmiş, hiçbir zaman menfaat gözetmemiştir. Turgut Alp'in doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Ancak bin üç yüz otuz beş yılında Bursa'da vefat ettiği güvenilir kaynaklarda yer almaktadır. Bu bilgiye göre onun çok uzun bir ömür sürdüğü, hatta bir asrı aşkın süre yaşadığı tahmin edilmektedir. Bu uzun hayatı boyunca Ertuğrul Gazi'nin sancak taşıyıcısı, Osman Gazi'nin en yakın silah arkadaşı ve Orhan Gazi döneminin canlı hafızası olmuştur. Yani Turgut Alp sadece bir alp değil, üç nesil boyunca hizmet etmiş bir destan adamıdır. Turgut Alp'in mezarı İnegöl ilçesine bağlı Turgut Alp köyünde bulunmaktadır. Bu köy onun adına verilmiş ve fethettiği topraklar üzerine kurulmuştur. Mezarı halen ziyaret edilmektedir ve onun ruhuna dualar edilmeye devam edilmektedir. Ardında ne bir saray ne bir servet bıraktı. Bıraktığı şey bir devletin temeli, bir ümmetin umudu, bir neslin örneğiydi. Ey izleyen, unutma! Tarih sadece sultanları değil, Allah için cihad eden yiğitleri de yazar. Ve Turgut Alp, o yiğitlerin en sessiz ama en kudretlisiydi. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Amin.